Merhaba arkadaşlar. Şu an ağaçta yetişen mantar bulduk. Bakarsanız zaten çok büyük. Eskilerden kalma belki. Belki de tarih 2023'ten çıkmış. Hiç koparılmamış bu kadar mantar işte. Şimdi onu sopayla elleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi bakacağız şöyle. Bakarsanız şimdi şöyle bakacağız. Siz sakın elle değdirmeyin. Yeter ki çubukla değdirin. Çubukla değdirmezseniz belki zehirli çıkar. Zehirleniriz, Allah korusun. Şu örümcek ağlarını şuradan bir çekelim. Bakalım şöyle şuradan çekelim. Şimdi bakarsanız yeni çıkmış gibi taze daha. Eskiden de kalma olabilir. Yeni de çıkmış olabilir. Şimdi şurasını, en çok şurasını merak ettim. Sanki kanamış gibi şuradan bir kan çıktı yanlışlıkla dokununca. Buna bakalım. Aa, burası sanki kanamış gibi şey var. Bakın. Gel yaklaştır. Bak şurada kanamış gibi şey var.